Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni kanalımı açtım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sato Keser'in TikTok videolarını ve bir tane şarkısını izleyecek. Arkadaşlar, Sato Keser'i bilmiyorsanız kendisi bir pitbull cinsi bir köpek, Pitbull Master diye bir köpek besliyor. Onu hemen TikTok'tan ya da YouTube'dan izleyebilirsiniz bilmiyorsanız. Şimdi onun iki tane TikTok videosunu ve şarkısını göstereceğim arkadaşlar. Ben çok seviyorum köpeği falan. O yüzden çok güzel. Öbürü yaz, öbürü sene yazı çok video atmıştım. O yüzden onları göstereceğim. Evet, şimdi hemen göstereyim. Şimdi hemen göstereyim size.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki ateşte bir test yaptık. Burnuna bir şey falan koyduk. Oğlum ne kadar boş beleş insan var lan. Hedefleri belli değil, amaçları belli değil. Bizim hiç yoktan amacımız, hedefimiz belli, anladın mı? Ben burada bu akımı bitiriyorum, tamam mı? Bakın şöyle 2 çarpı 2. Var ya şu köpek o bazı düet yapanlardan daha akıllı. Ateş bak oğlum buraya. Cevap kaç? 2 kere 2 kaç? Boş beleş insan düet yapmasın. Anladın? Kapat. Ateşçim, şimdi düet yapıyoruz, şarkı. Göklerde kartal gibi kanatlanıp uçardım. Sıra sende. Söyle. İsteyerek söyle. Yedir içir doyur beni sağlam ne sokağa. Şimdi oğlum büyüdü bak, selam verdi ortama. Zaman geçti böyle bak, inan ateşim olmasa dayanamazdım bu kadar acıya, bunca çakal kolpaya. Semtimizde bir yanı melek, diğer yanımda şeytan. Sokaklarsa çocukların, gençler elde kehribar. Demleme, çay ve simit, sabah kahvaltım bunlar. Böyle mutludurlar işte büyük hayaller kuranlar. Üstümüzde yoktu yani, borç bulduk amcadan. Sabahları sert olur, gece bunalım piyasam. Burada her bir kardeş aslan, her biri de candan. İneceğimiz durak belli, sen sürele bir kaptan. Ruhum devam et bu paradoks, hepimizin içini kanatan yara bu. Köşe başında tılsımlı kara dul, Var git hayat benimle kafa bul. Semtimde koskoca binalar, her gün yorgun anamız ağlar. Bu kurulu düzen fakiri bağlar, şafak söktü tutmuyor rüyalar. Semtimde koskoca binalar, her gün yorgun anamız ağlar. Bu kurulu düzen fakiri bağlar, şafak söktü bitmiyor dualar. Gökyüzünde her şey aynı, kuş kanadı göklere. Özgür olmak istiyorum, çıkacağım güzel günlere. Sabrımız var çok şükür, eyvallah yok kimseye. Göz yummadım yummam da yamukluğuna semtimde. Can bir parça bedende, benim canım yekpare. Burada 13 olduğunda erdin demek kemale. Can takıcan dişine, saygı duyacağım büyüye. Dik duracaksın kaya gibi, adam yazsın kimlikte. Çokça gördüm eskiyi, bir göz odada sabahladım. Bazen açta kaldım ama para için dost satmadım. Yüreğimi kalkan ettim, aşımı haram katmadım. Çıkarlarımı kar sayıp gönül kırıp yatmadım. Ruhum devam et bu paradoks, hepimizin içini kanatan yara bu. Köşe başında tılsımlı kara dul. Var git hayat benimle kafa bul. Semtimde koskoca binalar, her gün yorgun anamız ağlar. Bu kurulu düzen fakiri bağlar, şafak söktü tutmuyor rüyalar. Semtimde koskoca binalar, her gün yorgun anamız ağlar. Bu kurulu düzen fakiri bağlar, şafak söktü bitmiyor dualar.